Herkese merhabalar, Melda Parsak astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta gökyüzünde çok şanslı etkiler var. Sportif bir haftadayız. O yüzden ben de bu hafta sportif giyindim. Bir yeni ayımız var. Boğa burcunda 8 Mayıs'ta gerçekleşecek çarşamba günü. Keyifli bir haftadayız aslında. Genel anlamda çok güzel etkiler var gökyüzünde. Değerlendirmekte fayda var bu haftayı. 8 Mayıs'ta Boğa burcunda gerçekleşecek bir yeni ayımız var. Bu videoda hem yeni aydan hem haftalık burç yorumlarından hem de gökyüzünün etkilerinden bahsediyor olacağım sizlere ama gökyüzünde yeni ay ve pazartesi günü gerçekleşecek birkaç etkiden başka çok önemli etkileşimler yok. Dolayısıyla güzel bir haftadayız. Şimdi yeni aydan birkaç gün öncesi yeni başlangıçlar yapmak için uygun olmuyor ay fazından dolayı. Öncelikle onu söyleyeyim. Pazartesi, salı yeni başlangıçlar yapmamanızda fayda var. Çarşambadan itibaren yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. İlaveten ben biraz koca karı işlerini seviyorum. Ben de yakacağım. Sizin yakmanızı da tavsiye ediyorum. Yeni aydan bir gün önce ya da bir gün sonra kına yakmak hem manevi hem de fiziksel anlamda koruma sağlıyor. Bu yeni ayda ben de kına yakmayı düşünüyorum. Kına çok özel bir ritüel bu arada. Geçmişte büyüklerimiz boşu boşuna bir şeyleri yapmamışlar. Kesinlikle hem manevi anlamda hem de mantardan, bakteriden koruma özelliği varmış. Ben bunu sonradan öğrendim. Manevi koruması benim için de önemli. Hem fiziksel koruması özellikle kadınlar için çok daha önemli. Şimdi haftaya ayın Koç burcunda seyriyle başlıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Hareket etme enerjimiz çok yüksek olacak. Çok sportif olacağız. Spora başlamak için aslında bir çıt uygun ama yine de dikkat edin. Çünkü yeni aydan birkaç gün önce dediğim gibi ay fazları biraz farklı bir döneme girmiş olabiliyor. Ama cilt bakımı yapabilirsiniz. Kendinizi yenileme konusunda bir şeyler yapabilirsiniz. Çok da zaten kendinizle ilgilenmek isteyeceksiniz pazartesi günü özellikle. Salı günü Güneş ile saturn arasında çok güzel bir etkileşim ve Merkür ile Şiron kavuşumu olacak. Yani yara aldığımız yerlerden şifalanma. Böyle geçmişle alakalı aslında bir takım konuları şu an kapatıyoruz. Nisan ayında Merkür Retrosu'nda eski aşklar hortladı. İşle alakalı bir üstünden geçtik. Neler yapmamız gerektiği konusunda, sosyal statümüz konusunda, kariyer konusunda, aşk hayatımız, iş hayatımız, her türlü parasal konularla ilgili bir yenilenme dönemindeydik aslında. Ne yapmamız gerekiyor? Hayattan mutlu muyuz? Nasıl ilerlememiz gerekiyor? Bununla ilgili bir süreçten geçtik. Şimdi aslında bunları uygulama zamanı. Salı günü ileri vadede size katkı sağlayabilecek otorite figürlerinden destekler alabilirsiniz. Bu Güneş Satürn arasında gerçekleşecek özel kombinasyonla. Yara aldığımız konulardan şifalanma, zaten birçok kişide ben rastlıyorum da yara aldığımız konularda şifalanma konusunda spiritüel çalışmalar, bir takım enerji çalışmaları konusunda çok büyük çaba sarf eden danışanlarım var. Çok doğru zaman oluyor. Şimdi bu videoda ağırlıklı yeni aydan bahsedeceğimizi söylemiştim. Çarşamba günü saat 6:21'de 18 derece Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. 15-25 Nisan arasında yaşadığımız farkındalıkları deneyimleyeceğiz bu yeni ay döneminde. Gökyüzünde Boğa ve Koç enerjileri çok aktif. Yakın dönemde ikizler enerjileri devreye girecek. Ama bu dönemde Koç ve Boğa enerjileri çok aktif olduğu için parasal konular, ekonomik konular, ilaveten ilişkiler bizim için çok önemli oldu. Haritanın 12. evini Tetikliyor. Bu yeni ay yani gizli kalmış konular, bilinçaltısal konular, şifalanma enerjileri, rüyalarımız çok aktif olur. Pazartesi, salı, çarşamba günleri. Özellikle gördüğünüz rüyaları not edin. Çünkü ileri vadede olma potansiyeli var. Bilinçaltımız çok aktif olur. Maneviyatımız, sezgisel konular, spiritüel konular, meditatif konular çok aktif olur. Dünya genelinde topraklar ve sınırları genişletme konusunda bir takım girişimler olabilir. Bunlara da şahit olabiliriz. Uzun süredir emek harcadığımız, çaba harcadığımız konularda güzel sonuçlar alabiliriz. Şok edici haberler, ani gelişen olaylar söz konusu olabilir. Ruhsal uyanışta açıkçası kendi kendimizi sabote ettiğimizi fark edebiliriz. Temizlik yapmalısınız bu hafta. Özellikle çarşamba günü evinizde, iş yerinizde, bulunduğunuz ortamı mutlaka mekan temizliğinizi yapın. Çekmecelerinizin bir üstünden geçin evinizde. Böyle çok bitiş kakış şeyler varsa onları bir atın, bir arının, bir temizlenme, arınma için çok uygun bir çarşamba günü bizi bekliyor açıkçası. Fazlalıklarınızdan kurtulmanız gerekiyor kısaca. Bilinçsel anlamda da, beyin anlamında da, fiziksel anlamda da, eşyalarınızda da yenileyin. Kullanmadığınız şeyleri 3 aydan fazla dolabınızda bekletmeyin. Tabii yazlık kışlıkları hariç. Kullanmadığınız şeyleri boş boşuna dolap bekletmeyin. Onları mutlaka elden çıkarın tavsiyem sizlere. Ben yapıyorum çünkü bu dönemlerde çok fazla ve çok da katkı sağlıyor. Çünkü bir yerde bir tıkanıklık varsa, bir blokaj varsa emin olun evinizin bir köşesinde de bir tıkanıklık, bir blokaj olmuş oluyor. Ekonomik anlamda yeni beklenmedik gelişmeler söz konusu olabilir. Harcamalar konusunda dikkatli ve programlı olmamız gerekiyor. Zaten hepimiz biliyoruz ekonomik bir takım sıkıntılarımızı ama bu özellikle Ağustos, Eylül ayına kadar biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Çok para harcamamamız lazım bu dönemlerde açıkçası. Emek vermeye, kıymet vermeye değer şeyleri hayatınıza alacaksınız bu yeni ay ile birlikte. Ani ilişkiler başlayabilir. Bu ilişkiler kalıcı ve uzun vadeli olabilir. Size katkı olacak kişilerle tanışabilirsiniz. Sadece aşkta değil, sosyal hayatınızda da birçok katkı olacak kişiyle tanışabilirsiniz de. Yani uyanışımıza katkı sağlayacak, farkındalığımızı geliştirecek kişi ve olayları kendimize çekeceğiz bu yeni ayda. Aa evet bu bu yüzden olmuş diyeceğiz. Sürüncemede olan işlerimiz yoluna girmeye başlayacak. Özellikle boğa, başak, oğlak, yengeç ve balıklar sürpriz haberlere, yeniliklere ve güzel fırsatlara hazır olun. Yeni kalıcı bir işe başlamak, yeni ortaklıklar kurmak için çok doğru bir haftadayız. Bu süreçte başlayacağımız her iş uzun vadeli olacak çünkü Satürn desteği var arkamızda. Ev alıp satmak, yeni bir yere köklenmek, maddi açıdan fırsatları değerlendirmek, sahip olduğumuz yatırımların değerlenmesi söz konusu olabilir. Haritalarınız destekliyorsa riskli yatırımlardan da bu hafta para kazanabilirsiniz. Borsadan, Bitcoin'den, kriptodan para kazanma ihtimalimiz bu hafta yüksek ama haritanız destekliyorsa bu bir yatırım tavsiyesi değil. Bu hafta doğa yürüyüşleri yapmak, sağlıklı beslenmek, spora başlamak ve kendimizi değerli hissetmek için en doğru haftadayız.
Hepimiz çok değerli, çok özeliz ve çok güzeliz. Lütfen bunu unutmayın bu hafta özellikle. Evet, gelelim burçlara. Koçlar ve yükselen koçlar. Bu hafta sürpriz yatırımlar, kazançlar, başkalarından maddi kazanç elde etme haftasındasınız. Maddi açıdan kasanıza para girecek, yeni işler, yeni iş bağlantıları kurabilirsiniz bu hafta. Kendi şansınızı kendinizin yaratacağı bir haftadasınız. Eğer haritanız destekliyorsa özellikle siz riskli yatırımlardan paralar kazanabilirsiniz. Beklenmedik bir takım sürpriz sözleşmeler imzalayabilirsiniz. Ev kazalarına dikkat etmeniz gerekiyor. Patlama çatlamalara dikkat etmeniz gerekiyor sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Umarım çok keyifli bir hafta olur sizler için. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu hafta gökyüzünde sizin güneşiniz parlıyor. Kendinizi doğru ifade etmek, ilişkileriniz ve fiziksel görüntünüzle alakalı imaj değişiklikleri yapmak için çok doğru bir haftadasınız. Çünkü Venüs sizin burcunuzda güzelleştiriyor, çekicileştiriyor size. Yeni ay ile beraber yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Sosyal çevrenizden destekler alabilirsiniz. Yatırım yapmak isteyebileceğiniz bir haftadasınız bu hafta. Uzun vadeli hedefleriniz, hayalleriniz, umutlarınız gökyüzü tarafından çok destekleniyor olacak. Geçmişten ders alıp disiplinli hareket etmeniz gerekiyor. Bir yandan da kendinizi dinlemek isteyeceğiniz bir hafta olacak. Bu hafta ruh sağlığınıza birazcık daha dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız. Çünkü 12. evde çok gezegen toplaşmaları var. O yüzden kendinizi hep olumlamalarla telkin etmeniz gerekiyor. Keyifli bir hafta diliyorum hepinize. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta psikolojik açıdan, ruhsal açıdan bir yenilenme sürecindesiniz. Spiritüel çalışmalar, meditasyon yapmak, bir takım aile dizilimlerinde bulunmak için çok doğru bir haftadasınız. Gizli kapaklı konular, arkanızdan çevrilen işlerin açığa çıkması ve şifalanması söz konusu olabilir. Kişisel gelişiminizle alakalı uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir konuyla ilgili bir gelişme yaşayabilirsiniz. Yeni bir işe de başlayabilirsiniz bu hafta. Birçok yere davet edilebilirsiniz, birçok etkinliğe katılabilirsiniz. Hızlıca bir ticaret fırsatıyla karşı karşıya kalabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Umarım sizler için de çok keyifli bir hafta olur. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu hafta size katkı olacak birçok kişiyle tanışabilir, bolca sosyalleşebilirsiniz. Geleceğe daha umutla bakacağınız bir hafta olacak. Nisan ayı boyunca konuştuğunuz konuları eyleme alacağınız bir hafta olacak bu hafta. İstekleriniz, dilekleriniz bir anda gerçekleşebilir. Yeni çalışma arkadaşları aranıza katılabilir veya gireceğiniz sosyal ortamlarda size katkı olacak kişilerle tanışabilirsiniz. Bekarsanız bir partnerle çalışabilirsiniz. Uzun zamandır toksik bir ilişkiniz varsa sonlandırabilirsiniz. Umarım çok keyifli bir hafta olur sizler için de. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu hafta iş ve kariyer konularında çok güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Tanınırlığınız, bilinirliğiniz artacak bu hafta. Uzun zamandır emek verdiğiniz konularda şanslı ve kalıcı güzel sonuçlar alabileceğiniz bir haftadasınız. Maddi kazançlarınız artacak. Yalnız bir hamlede bulunmanız gerekiyor. Yurt dışı seyahatler ve inançlar konusunda bir gündeminiz olabilir. Umarım çok keyifli bir hafta olur sizler için de. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu hafta yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Yurt dışı ile alakalı bir gündeminiz olabilir. Seyahate başlayabilirsiniz veya yabancı dil öğrenme konularında çok şanslı olacağınız bir hafta olacak. Nisan ayı boyunca uğraştığınız konular tekrar önünüze gelebilir. Finansal konuları çözmek için çok doğru bir haftadasınız. Bir ameliyat öngörüldüyse bu hafta yaptırmak için en doğru zaman ama çarşambadan sonra. Hayattaki amacınızı anlamak için en doğru haftadasınız. Partnerle beraber harekete geçebilirsiniz. Umarım sizler için de çok keyifli bir hafta olur. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu hafta vergiler, borçlar, finansal konularda birçok fırsat karşınıza çıkabilir. Maddi konularda kalıcı çözümler bulabilirsiniz. Bir yapılandırma dönemindesiniz finansal konularla ilgili açıkçası. Eşinizin geliri artabilir. Ortaklı işlerden çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Yaptığınız işin yanı sıra yeni bir iş daha ilave ekleyebilirsiniz. Hakkınızı alma konusunda çok mücadeleci bir hal alacaksınız. İlişkilerle alakalı güzel bir dönemdesiniz. İş ve kariyer konularında çok çalışıp çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Umarım sizler için de çok keyifli bir hafta olur bu hafta. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu hafta evlilik, ortaklı işler, ilişkilerle alakalı yeni başlangıçlar yapmak için çok doğru bir haftadasınız. Eşiniz ya da partnerinizin hayatında sürpriz, beklenmedik güzel gelişmeler olabilir. Aşk ve ortaklıklardan yana çok şanslı bir haftada olacaksınız. İşinizde yükselme, ek bir işe başlayıp gelir artırma konularında gökyüzü sizleri çok destekliyor olacak. Ailenizden de destekler alabilirsiniz. Parasal konularda çok şanslı bir haftada olacaksınız. Nisan ayı boyunca verdiğiniz mücadeleler devam edecek. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle kazalara dikkat etmeniz gerekiyor bu hafta. Ev kazaları, elektronik aletlerle ilgili kazalardan bahsediyorum. Aman daha büyük bir şey yok. Büyütmemek <laughs> lazım çünkü. Umarım sizler için de çok keyifli bir hafta olur. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu hafta hayatınızın, günlük rutin işlerinizin, çalışma koşullarınızın ve beraber çalıştığınız kişilerle alakalı bir takım yenilikler ve değişiklikler olabileceğini gösteriyor gökyüzü sizlere. Sağlık konusunda dikkatli olmalı ve sağlıklı beslenmelisiniz. Aşk hayatınız hareketleniyor, haritanız riskli yatırımlara destek veriyorsa bu hafta kriptodan, borsadan, bitcoin'den çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değil, haritanız destek veriyorsa. Maddi konularla alakalı mücadele vermeniz gerekebilir. İş ve kariyer konularında başarılarınız artacak. İş işi doğuracak. Doğru işi doğru zamanda bu hafta hayatınıza çekeceksiniz. Kadınlarla ilgili ani beklenmedik bir takım sürpriz değişiklikler olabilir. Hayatınızdaki kadınlarla alakalı, beraber çalıştığınız kadınlarla alakalı olabilir bu arada. Umarım sizler için de çok keyifli bir hafta olur. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bir yükselen oğlak olarak bu hafta ilişkilerle alakalı yeni adımlar, kalıcı beraberliktelikler, yeni aşk fırsatları konusunda çok şanslı bir haftada olacağız. Çekiciliğimiz artıyor bu hafta. Bebek haberleri veya çocuğunuzu ilgilendiren olumlu haberler alabilirsiniz. Bu hafta da bebek var size. <laughs> Ama bu hafta çok enteresan bir bebek etkisi var. Böyle sürpriz beklemediğiniz alandan gelebilir çünkü. Aşk alanınızı etkileyecek bu dönemde sahne önü konularında çok şanslı olacaksınız. Aile büyükleriniz, ebeveynlerinizle ilgilenmeniz gerekebilir. Sizlerin de ev kazalarına dikkat etmeniz gerekiyor. Haritanız riskli yatırımlara destek veriyorsa bu hafta güzel paralar kazanabilirsiniz, güçlenebilirsiniz. Bu hafta sizler için çok şanslı bir hafta olacak. Umarım Keyifle, mucizelerle gelsin. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta ev alma, satma, tadilat, tamirat yapmak için çok şanslı bir haftada olacaksınız. Diyeceksiniz ki tadilat, tamiratın şansı mı olur? Evet olur. Çünkü doğru ustaları hayatınıza çekeceksiniz. Yapacağınız değişiklikler maddi açıdan sizlere güç verecek. Yaratıcılığınızın kısıtlandığını hissedip başkalarına yardım etmek isteyebilirsiniz. Yardım size başka fırsatlar doğurabilir. Aile ve ebeveynlerle alakalı güzel haberler, fırsatlar karşınıza çıkabilir. Karar aldığınız konularda güzel sonuçlar alabilirsiniz. Güzel, ani, beklenmedik fırsatlar karşınıza çıkabilir. Umarım sizler için de çok keyifli bir hafta olur bu hafta. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, bu hafta seyahatler ve sürpriz fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ticari girişimde bulunmak, sözleşmeler yapmak, sosyal medya konularında çok şanslı olacaksınız. Yakınlarınızla keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Yeni insanları hayatınıza dahil edebilirsiniz. Sosyal medyada aktifleşeceğiniz net olarak gözüküyor. Gökyüzünde elektronik araçlarınızı yenileyebilirsiniz. Uzun vadeli kalıcı işler yapma konusunda sürprizler ve yeni haberlere hazır olun diyorum. Sizler için de çok keyifli bir hafta olur umarım bu hafta. Evet, tüm burçlarımızı bitirdik. Mucizeyle, keyifle, güzelliklerle gelsin. Çok şanslı bir hafta bu hafta. İlaveten kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan, DM'den veya altta yazacağım WhatsApp hattından bizlere yazabilirsiniz. En kısa sürede sizle irtibata geçmiş oluruz. Bu haftanın bizler ve ülkemiz açısından çok keyifli ve mucizelerle geçmesini dileyerek kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Çok keyif veriyor bana yorumlarınız. Lütfen yorumlarınızı benden eksik etmeyin ve abone olmayı da unutmayın kanalıma. Çünkü izleyenlerin çoğunun abone olmadığını görüyorum ve bu beni üzüyor. Lütfen abone olun, altı likelayın. Çok memnun olurum. Çok teşekkürler. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.